Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye'ye yeni gelen Super Chat ve Super Stickers özelliklerinden bahsedeceğim. Çoğunuz uygun bulunmuştur zaten. Ee, uygun bulunmayan arkadaşlar da yardımcı olmaya çalışacağım. Nasıl aktif edileceğinden bahsedeceğim. Şimdi ilk öncelikle nasıl kullanabiliriz? Ee, bunlardan bahsedeyim. Ee, nasıl aktif edileceğinden falan bahsedeyim. İlk öncelikle şu haberler kısmında zaten çoğunuza gelmiştir zaten. Ee, bu özelliğe uygun bulundunuz diye. Bulunmayan arkadaşlara nasıl, e, neden bulunmadıklarını ve nasıl eğer her şeyi karşıladığına rağmen e, uygun bulunmamışlarsa, hala gelmemişse bu özellik nasıl geleceğinden de bahsedeceğim. Ayrıca vidIQ e, telefonda da oluyor arkadaşlar. Hala bilmeyenler varsa nasıl kurulabilir onu da gösterebilirim sizlere. Aşağı yorumlara e, nasıl kurulmasını isteyenler varsa yazarlarsa ben de yardımcı olmaya baş e, şey yapabilirim. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olarak da desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdi hemen e, para kazanma kısmına geliyoruz. Buradan süper kısmı var arkadaşlar. Super chat ve Super Stickers'ı buradan görebilirsiniz. Şimdi buradan aktif ediyorsunuz. Yani bu bunları açarak aktif ediyorsunuz. Aynı benim açtığım gibi. Şimdi bunu aktif ettikten sonra e, sizlerin fazla yapacağı bir şey yok. Aslında bu bu özellikle çok daha fazla bir şekilde para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Bu özellik sizlere çok çok daha fazla gelirler sağlayacaktır. Özellikle e, yayıncılar için falan çok güzel fazla e, şeyler olacak. Nasıl anlatacağım zaten birazdan. Hepsini dikkatlice dinleyin. Şimdi ilk öncelikle canlı yayın ve e, ilk gösterim olarak para kazanabiliyorsunuz. Yani bu özelliklerden e, yararlanabiliyorsunuz. Şimdi, şimdi geldim ben e, canlı yayında değilim şu anda ama yani canlı yayınmış gibi açtım şimdi. E, geldim buraya. E, isterseniz buradan yorum yazıp yine aynı şekilde yorumlar yazabiliyorsunuz. Mesela adam şu anda canlı yayında. Bu özellikler nasıl kullanabilir? Şurada e, bir para simgesi var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan Süper e, Stickers'a bakalım. Süper Stickers'a istediğinizi bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Buradan tümü diyerek diğer seçeneklerde yararlanabilirsiniz. Şöyle hızlı hızlı göstereyim sizlere. E, diğer platformlarda olan özellikler mesela muz ile gül gibi, yani TikTok ve Twitch'teki şeyler gibi artık burada da var arkadaşlar. Buradan da e, inşallah şöyle demezler hani gül at gül at gül at gül at gül at. İnşallah bu şekilde olmaz arkadaşlar ama e, yine sizlerin buradan seçebileceği çok şeyler var. E, bu Super Stickers'ta arkadaşlar. Bu arada kim beğendi? iki olmuş. Evet, buradan da Süper e, Chat'e bakalım. Süper Chat'e de tıkladığınız zaman buradan on liradan beş bin T L'ye kadar gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi on liralık mesela Barış abimizden örnek verelim. Bir tane Barış abimiz var. Atıyorum P U B G oynuyor. Ee, buradan Barış abimize hemen yazalım.
Barış abi nasılsın? Yazdınız buraya nasılsın yazdınız. Ee, yazdınız arkadaşlar, gönderdiğiniz Barış abiniz P U B G oynarken bir bakıyor. Sizin yazınızı görüyor arkadaşlar. Mesela Barış abi nasılsın? Gönderdiniz, bunu görebiliyor arkadaşlar. Ee, bu özellik bu işe yarıyor. İşte mesela atıyorum kaç yaşındasın abi? Bu şekilde sorularınızı oradan Süper Chat'ten gönderebiliyorsunuz. Direkt başa sabitleniyor arkadaşlar. Şurada da sabitleme işareti var. Bu şekilde satın al gönder tuşuna bastığınız zaman bu şekilde ekrana bir şey geliyor. Buradan satın al diyerekten satın alabiliyorsunuz. Şimdi ben kendi kendime göndermeyeyim. Ee, şu anda hala aktif edemeyen arkadaşların nasıl aktif edileceğini göstereyim. Şimdi yine geldik bizim para kazanma yerimize. Eğer bin aboneyi e, YouTube, e, YouTube iş ortağı programındaysınız. Yani kanalınız para kazanıyorsa e, ve arkadaşlar on beş dakika ve üstü video atabiliyorsanız yapmanız gereken şey e, hani bu bunlara bunların yapmama rağmen gelmedi abi. Diğer diyorsanız bu arada e, canlı yayınlarda ve e, ilk gösterim olarak bu özelliklerde kullanabiliyorsunuz. Atıyorum video atacaksınız, ilk gösterimi alarak e, videoyu bu özelliklerden kullanabilirsiniz. Yani bu özellikleri kullanabilirsiniz. Buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Burada kanal var. Kanala tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradan e, Türkiye'yi alıyorsunuz. Bu arada e, ben hemen düzenleyeyim orayı. Pardon. Şu şekilde göstereyim hala anlamayanlar varsa. Orada bir işaret var. Tamam, bu e, anahtar kelimeleri çok yazmışız. Onları sileriz. E, Türkiye mesela atıyorum burada Türkiye. Buraya başka bir şey e, mesela buraya Birleşik Krallığı almanız gerek. Birleşik Krallığı aldınız. E, kaydet dediniz. Buraya süper e, sayfayı yenileyin. Süper e, yazısını göreceksiniz arkadaşlar. Oradan hemen aktif edin. Sonra kanalı tekrardan Türkiye'ye alın. Hala olmadıysa buradan videolarınıza gelin. Buradan herhangi bir videonuzu e, atıyorum bir tane videonuzu e, oradan dilini Türkçe ve şey Birleşik e, Krallık alırsanız veya başka bir şeylere oradan tekrar gelir. Oradan seçip tekrardan e, aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesim kısıldı lan. Bu şekilde arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı